Memleket Partisi İzmir 2. Bölge Milletvekili adayları sahaya indi. Menemen'de Kubilay anıtı önünde buluşan milletvekili adayları laiklik vurgusu yaptı.
Kampanyamızın Bakırçay Havzası bölümünde Menemen'de Kubilay Anıtı'nın önünde saygı duruşumuzla ikinci bölge kampanyamızı başlatmış bulunuyoruz. Laik Cumhuriyet'in şehitleri huzurunda buradayız. Türkiye Cumhuriyeti laiktir, laik kalacaktır. Memleket Partisi Türkiye Cumhuriyeti'nin, laik Cumhuriyet'in bekçisidir.